Peygamberin yanına yüzü örtülü bir adam gelecek. Deriz ya, destur isteyecek içeri girmek için. Kapı açık zaten. Hiç kapatmadı ki kapısını, ne gönül kapısını ne diğer kapısını. Gel diyecek, gelecek. Yüzü kapalı adam, siyah bir adam. Diyecek ki, ben Müslüman olmak istiyorum. Fakat büyük bir cinayet işledim. Kabulümüz müdür? Resulullah buyuracaktır ki, Müslüman olduktan sonra işlemiş olduğunuz günahlarınız affolur. Adam zor şeyi söyleyecek. Büyük birini öldürmüş olsam da mı? Büyük birini öldürmüş olsanız da. Diyecektir ki, peki öldürdüğüm Hamza olsa da mı? Resulullah o an Vahşi ile karşı karşıya olduğunu anlar. Nebi'nin yüzü yine durgundur. Gerilecek bir an. Uzaklara girecek, çok uzaklara. Uhud'u yaşayacak yeniden. Ama adalet dudaklarından zulüm çıkmayacak haşa. Evet diyecektir. Hamza'yı öldürmüş olsam da. Yüzünü açacak, ben Vahşiyim. Hamza'yı öldüren adam. Vahşi Müslüman olacak. Vahşi affedilecek. Hazreti Hamza'nın ciğerini dişleyen Hind'in affedildiği gibi. Bana söyler misiniz? Kim Hazreti Muhammed kadar? Zor, zor, zor. Zor bir soru. Sorulmasa mı acaba? Kim onun kadar büyük olabilir? Affedici olabilir. Amcasını paramparça edeni, ciğerini dişleyeni Mekke'nin fethinde affedecek, Vahşi'yi de affedecek. Tek bir kelimecik ama. Onu sevgili Uğur da bilir. Tek bir kelime. Diyecektir ki, Müslümanlığın kabulümüzdür ama bize görünmesen, daha az görünsen. Seni görünce amcamı hatırlarım da, yüreğimde sana karşı bir kırgınlık olmaz mı?